Midwest'te Havaalanı Tahliye Bölgesi.
Bu hayatımın en kötü günü.
Tahliye edilen herkes Federal Acil Durum Yönetim Kurumu temsilcisine gelsin.
Bu şehirde neler oluyor?
O pislikler gelmedi mi daha?
Geldiler.
Alfa, Bravo ekibi benimle.
Bu şey de ne Flag?
Bırakın onu.
Hmm. Selam gençler. Harley Quinn. Nasılsın? Ha? O da neydi? Herkes öldürüp kaçmalı mıyım? Aman ya. <laughs> Gayipten sesler. <laughs> Dalga geçiyorum, şaka yaptım. Aslında öyle demediler.
Burada neyimiz varmış? Dışı beni, içi sizi yakar. Partiye hoş geldin Kaptan Bumerang.
Hey, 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 nasıl gidiyor dostum?
Sakin ol.
Bak şimdi bir dakika ninemle mahjong oynuyorum, sonra birden bu kızıl şimşek ortaya çıkıyor.
Kapa çeneni. Sen elmas borsasını soyarken yakalandın.
Yalan onlar, inanma.
Karşınızda Slipknot, her yere tırmanabilen adam. Harika.
İyi eğlenceler aşağılık herif.
Oo.
Çok pis ağızlı.
Beni dinleyin. Boyunlarınıza enjekte edilen nanit bomba. Boyu pirinç tanesi kadar ama el bombası kadar güçlü. Bana karşı çıkarsanız ölürsünüz. Kaçmaya çalışırsanız ölürsünüz. Eğer beni kızdırıp canımı sıkarsanız tahmin edin ölürsünüz.
Çok can sıkıcı olduğum söylenir. Şimdiden haber vereyim yani.
Kapa çeneni kadın. Anlaşma şu. Ölümünüze sebep olacak çok kötü bir yere gideceksiniz. Ama bu olana kadar benim sorunumsunuz.
Hmm. Peki neydi bu? Gaz mı verdin?
Evet, aynen öyle. Eşyalarınız orada. Dövüşmek için ne lazımsa alın. on dakika sonra uçuyoruz.
Ekibinizi motive etme yöntemlerini geliştirmelisiniz. Phil Jackson'ı duydun mu hiç?
Evet.
O bu işin piridir. Tamam mı? Üçlü hücum. Çalış.
Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside.
Guess who's back?
Back again. Shady's back. Tell a friend. Guess who's back? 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 But sometimes the shit just seems everybody only wants to discuss me. So this must mean I'm disgusting. But it's just me, I'm just obscene. Now this looks like a job for me, so everybody just follow me. 'Cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. La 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 la.
Ne? Dar mı geldi yoksa? Kaportan biraz büyük sanırım.
Yo. Bunu ne zaman giysem biri ölüyor da.
Yani?
Bunu giymeyi seviyorum.
Kurabiyem. İçimden bir ses bir sürü kişinin öleceğini söylüyor.
Kız harbi konuştu. Ölüme sürükleniyoruz.
Kendi adına konuş koçum. <laughs> Yüzündekiler ne? Yıkanınca çıkıyor mu?
Hey, bir kızdan hoşlanınca serçe parmağınla sigarasını yakıyor musun? Çok şık bir hareket olurdu da.
Hey, yaşlı kurdu rahat bıraksanız iyi olur. Bütün bu mekanı kül edebilir. Öyle değil mi ahbap?
Benden yana endişeye gerek yok. Sakinim kanka.
Tanrı'nın sesine kulak verin.
Aranızda beni resmen tanımayan.